Kerpe'ye geldik. Kerpe bugün pazar ve inanılmaz kalabalık. Ama Kerpe gerçekten çok güzel. Arabamızı şu ilerideki ücretsiz otopark alanına park ettik. Oradan şimdi yürüyerek Kartal Kayalar'a gidiyoruz. Kerpe'nin merkezi çok kalabalık. Merkeze girmedik, o yüzden yürüyerek gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yolun iki tarafı da araçlarla dolu. Şurada da bir cami var. Yol boyunca sağlı sollu, yolun iki tarafı da apart otellerle dolu. Burada çok fazla apart otel var. Bostan kazıklarını gö- görünce her yerde tanırım. Benim gibi domates ekmişler, salatalık, karalahana ekmişler. Burada da acem borusu sarmaşığı var. Kerpe ve Kefken'de çok var bu sarmaşıktan. Turuncu turuncu. Birkaç ay böyle turuncu kalıyor ve çok güzel. Şurada bir zeytin ağacı var. Burada incir ağacı var. Şimdi plaj göründü. Plaja doğru ilerliyoruz. Plaja girerken böyle burada sol tarafta plaj malzemeleri satılıyor. Şortlar, hasırlar yere sermek için terlikler, işte kum için kova, kürek, böyle bandanalar, bileklikler de var. Ha, bu bandanaları çok seviyorum. Denizde şıklığınızın bir tamamlayıcısı oluyor. Makarnalar, suda batmazsınız, dibe çökmezsiniz. Bununla cesaretiniz yoksa rahatça yüzebilirsiniz. Koltuk altlarınızı alıp. Gördüğünüz gibi bu, bugün pazar ve Kerpe plajı hınca hınç dolu. Şurada da duşları var ama duşları çok güzel. Yani sakin bir günde gelmiş olsak çok rahat duşları var. Burada çöpler var. Bakın çöpler sürekli değiştiriliyor, bakılıyor. Ama görüyorsunuz burada büfeler var sağda. Şu kalabalığı görüyorsunuz. Buraya kadar, caddeye kadar plaj dolu, kalabalık. Şurada bir kebapçı var. Murat Kebap.
Buralarda dolu, gördüğünüz gibi bugün inanılmaz kalabalık. Ne demişler? Bu alanda çadır kurmak yasaktır. Aksi takdirde kabahatler kanuna göre işlem yapılacaktır. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Çadır kurmak yasaktır. Plajlarda da her yerde çadır kuruyor insanlar. Çadırda kalıyorlar. Burada da böyle bir çay bahçesi var sağda. Güzel bir şey de çay. Bakın görüyorsunuz uzun bir plaj ve çok kalabalık. Şurada kiralık bisikletler var. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin. Buradan da bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Evet, tabelalara bakın. Burada çok uzun bir plaj var. Büyük plaj, rüzgarlı kaya, balıkçı barınağı, soyunma kabinleri, duş, kafeterya, Kartalkaya, küçük plaj, restoranlar. Şimdi biz sağdaki, yukarıdaki Kartal Kayalara gideceğiz. Meşhur Kartal Kayaları. Bakın Kerpe'yi bir de bu açıdan görün. Kalabalığı görün. Pazar günleri Kerpe böyle oluyor. Bugün yirmi bir Ağustos pazar ve bakınız kalabalığı görünüz. Alın size plaj. İğne atsan yere düşmez. Sağda da çok güzel bir yürüyüş kaldırımı var. Yerleşimi de görüyorsunuz. Kerpe de Kefken gibi aynı. Hiç boş alan yok. Sağ taraf görüyorsunuz sürekli yerleşimle dolu. Hiç boşluk yok. Ama yapılaşma burada sıkıcı değil. Ferah, güzel. Yine de o doğal köy havasını alıyorsunuz burada. Denize çok rahat inmek için merdivenler yapmışlar. Buradan inişler ve çıkışlar. Gayet rahat. Kerpe'nin manzarası böyle. Şezlong ve şemsiye takım altmış liraymış tam gün. Burası da aile özel plajmış. Aile plajı. Burada duşlar var ve giyinme kabinleri var.
Beraber gideriz.
Evet, şimdi Kartal Kayaları görüyorsunuz. Şimdi o tarafa gideceğiz. Bakın şu uçtan atlayan çılgınlar var. En uca çıkmış. Oradan atlamaya çalışacak herhalde. Çılgınca. Kaç? otuz metre mi diyorlar yüksekliğin. Bakın atlıyor. Wow, atladı. Ve buradan da atlayanlar var. Tabii burası daha alçak oraya nis göre nispeten.
Manyaklar buradan tırmanıyorlar bakın. Tırmanıyorlar böyle o uçta sırayla bekliyorlar ve atlıyorlar. Çok çatlakça, delice bir şey. Ağrır tabii, kudurursanız ağrır. Burası böyle daha alçak. Çok çılgın deli bir yer. Bir de seyirciler var sanırım. Atlayanları izlemeye gelmişler. Bakın yüzüyorlar. Şapkamı yerleştireyim iyice de rüzgardan uçmasın şapkam kafamdan. Şimdi şurada biraz oturacağız. Bayağı rüzgar esiyor. Buraya gelene kadar yorulduk haliyle. Şuraya gidiyoruz. Orada oturacağız. Burası biraz daha nispeten yürümek için güvenli. Ben yürüyorsam herkes yürüyebilir burada rahatlıkla. Bismillah. Bakın çok güzel kaya.
Şunu sen tutsana.
Rahat yürüyebiliyorum. Şimdi buraya oturuyoruz. Şuradan da atlayanları seyredeceğiz. Bakın burası sağa benziyor ama atlıyor. Arkadaki kalabalık da heyecanla bekliyor. Atla atla diyor. Türk filmlerindeki intihar sahneleri gibi oldu biraz. Yukarıdaki atlamaya çalışanı ikna etmek yerine aşağı atla diyorlar. Aman atlamazsan atlama be, seni mi bekleyeceğiz? Of! Atlıyor, uçuyor. Uçtu. Tabii böyle atlamak kolay bir şey değil. Ben olsam hiç atlayamam. O yüzden de atlamadı bilmem ne diye çok bekledik demenin de alemi yok. İnsan o yüksekliğe çıkınca bayağı bir düşünüyor. Ben daha alçak yarım metre yere bile çıkıyorum. İki saat düşünüyorum, atlayamıyorum, vazgeçiyorum. O yüzden bunlara atladılar, atlamadılar diye de çok şey etmenin anlamı yok. Kartal Kayalar da Kerpe'de yer alıyor. Kerpe'den yürüyerek yokuş yukarı çıkıyoruz. Kolay bir yürüyüş parkuru. Ondan sonra Kartal Kayalar'a ulaşıyoruz.
Kartal Kayalar ilginç bir falez oluşumudur. Yıllardır ben de çok denk gelmişimdir. Birçok turizm dergilerinde, kataloglarda, e, gazetelere konu olmuştur gezilecek yerler diye. E, Kartal Kayalıklar dalga ve rüzgarın etkisiyle oluşmuş falezlerdir. Bu kartal kayaların yüksekliği on beş metreyi bulmaktadır ve bu on beş metre yükseklikten denize balıklama olarak atlamaktadır gençler. Bu kartal kayalarda genelde sadece gençler, erkekler oluyor. Onlar da bu on beş metre yükseklikten tezahüratlar, gaz vermeler eşliğinde atlıyorlar denize. Burada hiç kadın ve çocuk görmedim denize giren. Zaten denizi de oldukça derinmiş. on beş metre yükseklikten denize atlıyorlar ya. Denizin derinliği de yani sığ değilmiş. Bayağı on metreyi, belki de on metreden fazla bir derinliği varmış. Yani buradan aslında denize atlamak da çok tehlikeli. Burada da herhangi bir can kurtaran, ambulans bir şey görmedim. Böyle kendi haline bırakılmış ama herhangi bir kaza yaşanmaması da tabii güzel bir şey. O yüzden burası sadece gezilip görülmesi gereken bir yer bence. Yüzmek için, atlamak için tehlikeli. Zaten ben her zaman denizde efendi efendi yüzülmesinden yanayım. Çok fazla denizde risk almam. Atlamaya da karşıyım. Atlamak her zaman riskli. Ee, insanlar çok dikkat etsinler. Çünkü atladığınız yerin nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Sığ olabiliyor. İşte dibine çakılabiliyorsunuz. Allah korusun çok tehlikeli kazaları, kazalara sonuç verebilir. O yüzden bu atlama dalma işlerine girmemek lazım çok fazla. Şimdi Kefken Pembe Kayalar'a gidiyoruz. Yolda tabela, tabela Pembe Kayalar diye bu yönü gösteriyor zaten. Böyle ağaçlık, ormanlık bir yolun içinden geçiyoruz. Buradaki köfteci hala duruyor burada. Köfteci kamyonu geçen sene geldiğimizde de vardı. Buralarda gece kalanlar var, kamp yapanlar.
Daha gelmedi tam şurada.
Hmm. Şimdi pembe kayalara doğru yürüyoruz. Pembe kayalar da ilerideymiş. Ne güzel, şurada tek bir ağaç var. Ağacın gölgesinde arabayı park etmişler, çadır kurmuşlar.
Bakın ağacın altı çok güzel. Tam masa kurmalık, oturmalık. Ne kadar güzel. Bakın buraya da ahşaptan bir merdiven yapmışlar. İşte pembe kayalar. Çok güzel. Kayalar böyle dik dik dik, dikine dikine sarp değil, böyle yumuşak yumuşak, geniş yüzeyli. Üzerine rahatça yürüyüş yapıp yürüyebilirsiniz. İşte tam kayanın olduğu yerdeyim. Ne güzel bir kaya yüzeyi. Gerçekten rahatça yürüyebiliyorum burada. Hoplayıp zıplayabiliyorum.
Aslında gidecek yer burası. Yeşil olan yer burası. Bak baklava pembe kayalar dedikleri de şunlar.
Ha. Evet.
Dikkat et bak, pembe kaya o.
Ha, şu baklava dilimi o doğal oluşum mu?
Baklava yok, onu ya, eskiden burada taşları kesip kale yapıyorlarmış.
Ha, ondan. Çok güzel baklava dilimleri. Kayanın pembeliği buradan geliyor. Çok güzel bir görüntü. Kayanın çok güzel mercan rengi bir rengi var. Mercan gibi çok hoş. Bakın arada da mercan gibi renkler var. Oradan da aşağı inen bir yürüme yolu var. Çok hoş. Biraz kayanın burada oturuyorum, dinleniyorum. Kayayı yaşıyorum. Buranın ruhunu yaşamak istedim. İnanılmaz güzel, sakin dalgaların sesi var ve, ve sonsuz bir sessizlik var. Son derece huzurlu, sessiz. Sabahın erken saati, şu an sabah sekiz, ondan dolayı da. Kayaların ara, aralarda çok güzel mercan rengi bir rengi var, çok hoş. Pembe rengi herhalde on senedir kullanmıyorum. Pembe renkten nefret ettim artık. Hani bu pembiş gelinler var ya, her şeyi pembe pembe yapan. Onlar bizi pembeden soğuttu ama benim pembeden soğumam bir on on beş yıl öncesine dayanıyor herhalde. Bir dönem böyle pembeyi biraz fazla kullandım. Ondan sonra o renkten artık sıkıldım. Zaten sağ olsun yeni gelinler de bizi pembe renkten fazlasıyla soğuttular.
Pembe kayaları dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Ağaçların dalları sallanıyor yapraklarda. Yükseklerden bir sürü kuş uçuyor. Sürü sürü, çığlık çığlık. Pembe kayaları dinliyorum, gözlerim kapalı.
Kocaeli'de pembe kayalara bu görmüş olduğunuz yol üzerinden ağaçlık, ağaçlıklı bir orman yolu üzerinden geldik. Kayalıklara inmeden geniş bir yeşil alanı var. Tepeden denizi, manzarayı görebileceğiniz, buralarda oturup piknik yapabileceğiniz ve, e, ve buradan belediyenin yapmış olduğu merdivenden inerek pembe kayaların üzerinde gezintiye çıkabiliyorsunuz. Rahatça yürüyebiliyorsunuz. Pembe kayaların ilginç bir jeolojik yapısı var. Doğal bir kaya oluşumu. Antik çağdan itibaren burası taş ocağı olarak kullanılmış. Bu kayaların bir özelliği varmış. Kayalar suyun içinde yumuşak oluyormuş. Bu pembe kayalar suyun içinde yumuşakken çıkartıldıktan sonra sertleşiyormuş. Bu özellikleri sebebiyle bu kayalar Osmanlı döneminde dikdörtgen şeklinde kesilerek deniz yoluyla İstanbul'a taşınmış ve mimaride kullanılmış. Gördüğünüz gibi burada da hala kare kare kesik pembe kayaları görüyorsunuz. Güzel bir görüntü oluyor. Bu pembe kayalar Osmanlı döneminde taşınarak İstanbul'da hangi yapılarda kullanılmış derseniz Sultanahmet Camii ve Anadolu Hisarı'nda kullanılmış bu kayalar. Burada piknik yapabilirsiniz, denize girebilirsiniz ama tabii can kurtaran yok, duş yok, kabinler yok. Burası salaş bir mekan kendi halinde. O yüzden burada denize girmek tehlikeli olabilir. Çok kıyıdan uzaklaşmadan böyle ayağınızı sokabilirsiniz. Fazla açılmamaya dikkat edin. Tehlikeli olabilir.
Videonun altına değerli yorumlarınızı yazın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olun. Görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.